Senin iki saattir hiçbir şey çektiğin yok ha.
Abi izin vermiyor ki şu Emir abi. Bitirecek bu beni ya.
Tamam bak bu sefer gerçekten şu, şu girişini yap da oynayalım artık oyunumuzu hadi ya.
Tamam abi. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Abi mikrofonu ağzına sok. Mal. Abi bu izin vermeyecek ya. Dur abi.
Tamam hadi giriş yapsana oğlum.
Dur abi.
Yap artık giriş.
Barış abi. Bak ne yapıyor. Abi bu işte mal ya.
Kim mal? Söyle kardeşim bana mal olanı.
Emir abi.
Doğru bildim vallahi mal.
Teşekkür ederim.
Sasuke şeyi söylüyor musun? Sünnetsiz olduğunu söylemiyoruz değil mi?
Onu söylemeyin abi.
Tamam tamam.
Rezil olurum. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika abicim, sen seni Emir vurdu lan on üç defa. Devam ediyor muyuz?
Emir abi ne pusuyorsun lan? Bok gibi oynayış var ya.
Bu arada arkadaşlar Emir de iki yüz bin abone olduğunda artık o yüzünü açacak. İlgilenenler.
Merhaba! Kamera bu mu abi? Ben kamera görmedim çok.
Sus artık ya.
Sana diyorum ya yarın koyacağım. Bir git lan.
Lan ya kargoya vereceğiz koy.
<laughs> Çok iyi söylüyor. Bir git lan diyor. Naruto ne oldu, aldın mı?
Vermiyor abi.
Biraz üzerine doğru bir yürü bakayım.
Lan gelmesene.
Sasuke abi.
Lan sussana.
Ciğerini söktüm galiba ya. Çocuğun bir tık canı sıkkın olabilir şu an.
Abi otuz bir.
Salak. Barış Pıra seni. Bu ne ya?
Şey muhabbeti olmuş abi, açacağım açacağım falan muhabbeti olmuş herhalde.
Namus kalmamış abi.
Oğlum yas yasak normalde ya böyle şeyler aslında.
Teşekkür ederim Umut Çağlar için arkadaşlar.
Aa.
Ne oluyor Sasuke?
Abi.
Sasuke ne yaptı? Sasuke? Sasuke?
Ne var abi ne?
Sen de erkeksin tabii, anladım da yani ne yapıyorsun lan?
Abi biraz yıkayalım ya şunu. Gel birlikte yıkayalım.
Sen bunları nasıl anlayamıyorsun? Sen bunları nasıl anlayamıyorsun? <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Abi sen beni yere attın.